Kanal 25 ekranlarından hepinize merhaba sevgili seyirciler. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Erzurum'da önceden boşaltılan bir öğrenci yurdunun çatı katında çıkan yangın itfaiyenin zorlu çalışması sonucu güçlükle kontrol altına alındı.
Yakutiye ilçesi Esatpaşa mahallesindeki Hacı Şükrü Çıkrıkçıoğlu Erkek Öğrenci Yurdu'nun çatı katında akşam saatlerinde henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Yurt binasının kentsel dönüşüm kapsamında önceden boşaltılmış olması olası bir faciayı önledi. Yurt binasının yüksekte yer alması itfaiye görevlilerine sıkıntı yaşattı. Yanan binanın ön cephesindeki yolun karlı, buzlu ve yokuş olması nedeniyle itfaiye araçları alana giremedi. İlk etapta itfaiye erleri komşu binaların üzerinden hortumla su sıkarak alevleri kontrol altına almaya çalıştı. Bu sırada olay yerine çağrılan bir iş makinesi yolun yüzeyindeki buz ve karları temizledi. Ardından bir itfaiye aracı öğrenci yurt binasının önüne gelerek alevlere müdahale etti.
Alttan baktık, camı kırmış.
Çıktılar, orada bir şey oldu.
Yani artık bu alttan yaktılar, yukarıya mı çıktılar, nasıl olduysa tabii Evet.
Ha. Ha, ama alttan olsa ondan sonra sönüyor. Alevi gördü.
Evet.
Yurt yetkilileri basın açıklama yapmaktan kaçındı. Çevredeki vatandaşlar söz konusu binanın yatılı öğrenci yurdu olduğunu ve kısa bir zaman önce tadilat nedeniyle boşaltıldığını söyledi.
Ama oradan ha, ısınmak için yakmış ama alev almış.
Yurdu, erkek öğrenci yurdu. Bir saattir yanıyor. İçten ateş, üstten ateş, yanlardan yanıyor. İtfaiye müdahale ediyor.
Nasıl başlamış yangın, bilgin var mı?
Yangın içeriden girmişler bazı kişiler.
Tinerciler söylendi.
Öyle bir şey abi, öyle bir şey. Tinerciler girip yakmışlar. Sonra çıkmışlar mı ne oradan. Şimdi camlar falan açıktı. Şu ön kaptan da ateş yanıyordu.
Yangın büyüdü daha sonra.
Evet.
7 Haziran genel seçimleri öncesi Adalet ve Kalkınma Partisi'nde aday adaylığı müracaatının bugün son günüydü. Sevgili izleyiciler, dolayısıyla da bugün Seçim Koordinasyon Merkezi'nde büyük bir yoğunluk yaşandı. Evet, daha önce düzenlediği basın toplantısıyla milletvekilliğine aday adayı olduğunu açıklayan Turgut Turhan da son gün SKM'ye gelerek aday adayı müracaatını yaptı.
Haziran ayında yapılacak olan genel seçimler öncesi AK Parti'de milletvekili aday adaylığı sürecinde bugün son gündü. Aday adayları özellikle son gün olması nedeniyle müracaatlarını yapmak için Seçim Koordinasyon Merkezi'ne akın etti. Daha önce düzenlediği basın toplantısı ile AK Parti'den Erzurum Milletvekili aday adayı olan Turgut Turhan bugün Seçim Koordinasyon Merkezi'ne gelerek aday adaylığı müracaatını yaptı.
Efendim teşekkür ediyoruz. Daha önce irademizi beyan etmiştik. Bugün de yasal olarak müracaatımızı yapmış olduk. AK Parti saflarında bu millete, bu ülkeye hizmet sevdasıyla yola çıktık. Rabbim utandırmasın, yar ve yardımcımız olsun diyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Yoğunluğun fazla olduğu Seçim Koordinasyon Merkezi'nde Mustafa Şimşek, Veysel Yenigün, Mustafa Altınsoy ve Fecir Özkan da aday adaylığı müracaatını yaptılar. Seçim Koordinasyon Merkezi'nden alınan bilgiye göre 100'e yakın başvurunun yapıldığı kaydedildi.
Temennimiz o. İnşallah hizmet için buradayız. Mevlam hangi takdirde bulursa biz de orada oluruz.
Bir de bu tarafa bakabilir miyiz?
Takdir Allah'ın.
Ben AK Parti'nin misyonu, vizyonu gereği bu siyasete olumlu bakıyorum. Erzurum medeni bir şehirdir, medeniyet merkezi bir şehirdir. Bu eksende siyaset düşünüyorum. Erzurum'a ve AK Parti'nin yeni Türkiye vizyonuna bir şeyler katmak, ciddi bir katkı sunmak için aday adayı oldum. İnşallah görev verilirse süreç içinde siyasete hem Erzurum genelinde hem de Türkiye genelinde iyi bir nitelik kazandırmak, misyona uygun, üretken, önü açık Türkiye'nin bölgesel güç olma, küresel güç olma yolunda ciddi bir mesafe almasına elimizden gelen katkıyı sunacağız.
Aday adaylık süreci devam ediyor.
Bu süreçte şu ana kadar 97 müracaat aldık. Bu akşam da son bulacak. Akşam 5 itibariyle adaylık sürecini bitirmiş olacağız.
Siyaset, ticaret ve eğitim tecrübelerinden geçerek belli bir birikimimizi oluşturduk. Bu birikimimizi şimdi Ankara'da inşallah AK Parti'den milletvekili olarak değerlendirerek Erzurum'un menfaatlerine ve ülkemizin menfaatleri için çalışmalar yapmak üzere buradan aday oluyoruz. İnşallah Allah nasip eder de aday süreci olur ve seçilirsek de bundan sonraki süreçte de hep beraber inşallah ülkemizin menfaatleri için çalışmaya, uğraşmaya gayret edeceğiz.
İktidar Partisi'nde tablo böyleydi. Peki ana muhalefet partisinde neler oluyor? Cumhuriyet Halk Partisi'nde ise aday adaylığı müracaatları 17 Şubat tarihi itibariyle başlamıştı. 24 Şubat'ta da sona erecek CHP'de aday adaylığı müracaatları. İl Başkanı Tevhid Yavuz bugün Kanal 25 muhabirinin sorularını yanıtladı ve aday adaylığı müracaatları konusunda Erzurum İl Teşkilatı'nın yanı sıra genel merkeze de müracaatların yapıldığını söyledi.
Haziran ayındaki genel seçimler öncesi ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nde sessizlik sürüyor. Öyle ki partiye şu ana kadar sadece iki aday adayı milletvekilliği için müracaatını yaptı. Çalışmalar hakkında bilgiler veren Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Tevhid Yavuz, aday adaylığı müracaatlarının 17 Şubat'ta başladığını ve 24 Şubat'ta sona ereceğini, şu ana kadar iki aday adayının partilerine müracaat ettiğini söyledi.
Şu ana kadar bizde pek, yani Erzurum'da pek fazla bir hareketlilik yok. Çünkü adaylarımız bize değil genel merkeze müracaat etmeyi zannedersem daha uygun gördüler ki bizim bilgimiz dahilinde şu anda iki tane aday adayımız var. Biri benden önceki il başkanımız Taceddin Kızıloğlu, biri de Göğüs Hastanesi'nde göğüs ve tüberküloz hastalıkları uzmanı Doktor Kazım Bingöl. Bizim bilgimiz dahilinde müracaatçı iki tane var. Onun dışında bilemiyorum. Seçim çalışmalarına henüz bir start vermedik. Daha işte bir sorunlu olan ilçelerimiz vardı. O ilçelerin yönetimini aldık. Şimdi onların yerine atamalarına şu anda meşgulüz. Birinci önceliğimiz onlar oldu. Ondan sonra da aday adaylarımız da açıklandıktan sonra hep beraber seçime başlayacağız inşallah. Ve bu konuda Erzurum'da çok iddialıyız. İlle de ve ille de en az bir milletvekili çıkaracağız. Bunu çıkarmak için çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. Başka bir alternatifimiz yok. Vallahi iki tane şu anda desem biraz hayalcilik olur ama bir taneyi bu dönem çıkarırsak bir dahaki dönem neden olmasın derim. Hayır, iki tane, evet, bizim bilgimiz dahilinde mutlaka çoğalır.
Başkanım. Bu aday adayları çoğalır mı? Nasıl gider? Nasıl bir süreç olur?
Çünkü şu anda yani bize gelen, Ankara'da kulis yapan İsimler var. Ama ben o isimleri açıklamak istemiyorum. Onların kendi listeye girer mi girmez mi bilemediğim için şu anda Ankara'da kulis yapan isimler var. Onları biliyoruz.
Atatürk Üniversitesi'nin çeşitli fakültelerinde öğrenim gören 13 kız öğrenciyi tehdit ve şantajla kandırarak cinsel tacizde bulunduğu iddia edilen biri kadın 5 kişinin yargılandığı dava karara bağlandı.
Atatürk Üniversitesi'nin çeşitli fakülte ve yüksekokulunda öğrenim gören öğrencilere değişik yöntemlerle baskı kurarak cinsel tacizde bulundukları iddiasıyla Erzurum Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan 150 sayfalık iddianamede sanıklar hakkında 57 yıla kadar hapis sistemiyle dava açılmıştı. Aralık 2012'de başlatılan geniş kapsamlı operasyonda öğrencilere ev kiraladıkları ve bunun karşılığında cinsel istismar tehdidinde bulundukları iddia edilen 5 kişi hakkında Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından nitelikli cinsel istismar, cinsel istismara yardım ve yataklık, özel hayatın gizliliği, şantaj ve tehdit gibi suçları işleyen sanıklar için 150 sayfalık iddianame hazırlandı. Mahkeme görülen karar duruşmasında üniversitenin çeşitli fakültelerinde öğrenim gören 13 kız öğrenciyi tehdit ve şantajla kandırarak cinsel tacizde bulundukları gerekçesiyle tutuksuz sanıklar hakkında nitelikli cinsel saldırı, silahlı tehdit suçlarından Yıldıray Y'ye 22 yıl 3 ay, Volkan S 8 yıl 7 ay, İsmail A 6 yıl 6 ay, Sefa U 5 yıl 10 ay, Hatice İG ise 2 yıl 11 ay olmak üzere toplam 46 yıl 90 gün hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme ayrıca dosyanın Yargıtay aşaması sürecini dikkate alarak Yargıtay Y. İsmail A, Volkan S ile Sefa U hakkında yurt dışı yasağı koydu. Mahkeme 22 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırılan Yıldıray Y hakkında denetimli serbestlik hükmüne tabi tutularak 20.000 TL nakdi kefalet yatırmayı hükmetti.
Sayın seyirciler, Erzurum'da bugün camilerde okunan Cuma hutbesinde son günlerde işlenen kadın cinayetleri ve insan hayatının önemine vurgu yapıldı.
Mersin'de yaşanan Özgecan cinayeti tüm Türkiye'de infial uyandırırken bugün Erzurum'daki camilerde okunan Cuma hutbesinin konusu insan hayatının önemi oldu. Lalapaşa Camisi'nde okunan hutbede ülkemiz bir hafta kadar önce acı bir hadiseyle sarsıldı. Hayatının baharında olan genç bir kızımız hunharca katledilirken, yüreklerimizi dağlarken bir defa daha toplum olarak şiddeti daha ne kadar içimizde barındıracağımızı sordu. Bize merhamet toplumu olmanın, peygamber ahlakıyla bezenmenin, hırsı, kini, öfkeyi yenmek için emek vermenin zamanı gelmedi mi dedi.
Bize insanlığımızı hatırlattı, aynaya bakmamızı, silkinip kendimize gelmemizi ve gittikçe büyüyen şiddet fırtınası karşısında yenik düşmeyen, şefkatli ve güçlü yürekler inşa etmemizi istedi. Bu vesileyle cinayetlere kurban verdiğimiz bütün yavrularımıza, kızlarımıza, kadınlarımıza, masum canlara Cenab-ı Hak'tan rahmetler diliyorum. Bizleri de merhamet bilinciyle bir an önce uyandırması, milletimizin böyle elim hadiselere bir daha şahit olmaması için Yüce Rabbime dua ve niyaz ediyorum denildi.
Palandöken Belediyesi bölgenin de etkisinde olan yoğun kar yağışıyla birlikte kar temizleme çalışmalarını yoğun bir tempoda sürdürüyor.
Kar yağışının etkili olmaya başladığı andan itibaren ekip ve ekipmanlarıyla karla mücadele çalışmalarına başlayan Palandöken Belediyesi ekipleri koordineli bir çalışma ile karla mücadele çalışmasına hız verdi. Kar yağışına karşı hazırlıklı olan Palandöken Belediyesi ekipleri sorumluluk alanlarında cadde cadde, sokak sokak trafik akışı ve yaya yollarının olumsuz etkilenmemesi için hummalı bir şekilde çalışırken ekiplerin çalışmaları dört koldan devam ediyor. Fen İşleri Müdürlüğü, Temizlik İşleri Müdürlüğü, Park Bahçeler Müdürlüğü birimleri işbirliğiyle yapılan çalışmalarda yaklaşık 100 personel görev alıyor. Karla mücadelede sorumluluk alanı olan ana yolların tamamı solüsyonla kaplanıyor. Çalışmalarda araç ve iş makinelerini adeta seferber eden Palandöken Belediyesi, greyder, kepçe, tuzlama aracı, solüsyon aracı ve yeni aldığı 2 adet kamyonu da dahil ederek çalışmalarına yoğun bir şekilde devam ediyor. Şehir merkezindeki duyarlı esnaflar da kendi işletmelerinin önünü temizleyerek ekiplere destek oluyorlar. Palandöken Belediye Başkanı Orhan Bulutlar, karla etkin mücadele çalışmalarının devam ettiğini belirterek ekiplerimiz belediyemizin sorumluluğundaki ana güzergahlarında yoğun bir çalışma ortaya koyuyorlar. Sabahın erken saatlerinden itibaren başlatılan çalışmalar gece geç saatlere kadar devam ediyor. Vatandaşlarımızın rahat ve huzurlu bir kış dönemi geçirmesini amaçlıyoruz. Çalışmalarımız kış boyunca devam edecek. Duyarlı vatandaşlarımız da ekiplerimize destek veriyorlar. Özellikle esnafımızın işletme önlerini temizleyerek çalışmalarımıza katkı sağlamalarından dolayı teşekkür ediyorum dedi.
Vergi haftası 23 Şubat Pazartesi günü başlıyor sevgili izleyiciler. Vergi Dairesi Başkan Vekili Sefer Demir bugün düzenlediği basın toplantısında hafta boyunca yapacakları etkinlikler hakkında açıklamalarda bulundu.
Vergi Dairesi Başkan Vekili Sefer Demir, vergi haftasının 23 Şubat Pazartesi günü başlayacağını ve Erzurum'da bir dizi etkinlikler düzenleyeceklerini belirterek açıklamalarda bulundu.
Her yıl Şubat ayının son haftasında tüm yurtta vergi haftası olarak kutlanmakta. Gelir İdaresi Başkanlığımızca hazırlanan program ve etkinlikler çerçevesinde biz de Erzurum'da bu yıl 23 Şubat 1 Mart tarihleri arasında vergi haftası etkinlikleri düzenledik. Bir hafta boyu sürecek mükelleflere yönelik, kamuoyuna yönelik, vergi dairesi çalışanlarımız, personellerimize yönelik bir dizi etkinliklerimiz olacak. Bunun yanında Milli Eğitim Müdürlüklerimize bağlı okullardaki öğrencilerimize yönelik etkinliklerimiz var. Ayrıca gönüllü uyumu yüksek mükelleflerimiz iş yerlerinde ziyaret ederek vergi haftası münasebetiyle kendileriyle görüş alışverişlerinde bulunacağız. Vergi uygulamaları, vergi kanun uygulamaları ya da Gelir İdaresi Başkanlığımızın sunduğu bir dizi elektronik hizmetler konusunda görüşleri, önerileri, yararlanma düzeyleri konusunda onları ziyaret edeceğiz. Bir nevi de hakları olan onurlandırmayı yapmış olacağız. Bu vesileyle Erzurum Vergi Dairesi Başkanlığımız etkinliklerine 23 Şubat Pazartesi günü saat 9'da havuz başında çelenk töreniyle başlayacağız. 9'daki çelenk töreninin akabinde Sayın Valimizi makamında ziyaret edip hafta etkinliklerini başlatmış olacağız. Bu etkinliklerimizden bir kısmı hafta boyu sürecek. Bu çerçevede biz yine pazartesi gün personelimizle vergi haftası kutlamaları ve onların vergi haftalarını kutlayacağız. Daha sonra kamu kurumu ziyaretleri yapacağız bir dizi. Bunlar içerisinde Büyükşehir Belediye Başkanlığımızdan, defterdarlığımızdan tutun da bazı bizlerle yakın ilişkileri olan, verginin kamuoyuna, vergi bilincinin kamuoyuna yayılmasında birlikte çalıştığımız birçok kamu kuruluşlarının yöneticilerini ziyaret edeceğiz. Yine bu bilgilendirme, afiş, broşür ve rehberlerin dağıtım çalışmalarını yapacağız.
Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızda olduk. Yayında, yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Hoşçakalın.